Aslı Hanım sizin gelin sevgili Songül nasıl bir gelindi?
Evet.
Nasıl bir gelindi?
Çok huysuz, çok terbiyesiz.
Ha.
Hayır, hiç de yalan değil. Beni vurmaya çabaladı. Neydiler? Bunlar bana neler ettiler, bunlar bana neler ettiler.
Neler ettim ben size?
Bunlar bana çok işler ettiler.
Bak boşanamadım iki torununuza ben
Ben senin
yaşından başından utan ya.
yalancı sen.
Yaşlanmışsın artık.
Ben ölümü düşünürüm, onu sen düşünmüşsen sen.
Düşünmüyorsun. İki torununa sahip çıkmayan insansın.
Yazıklar olsun. Kendin rezil etme orada.
Gelmişsin burada iftira atıyorsun ya. Tüh, Allah senin canını alsın.
Kendin orada etme rezil. Ekmeğimi yedin, ekmeğimi.
Şöyle bakabilir misin?
Ekmeğimi yedin, ekmeğimi yedin.
Aslı Hanımcığım, senin oğlun, tatlım benim, senin oğlun 3 yıldır,
Efendim, efendim canım.
Yalaka.
bir dakika hakaret etmeyelim. Senin oğlun 3 yıldır gidip çocuklarını görmüyormuş Eren. Neden?
Evet, evet.
Olur mu?
İstemiyor. Göstermiyor.
Yalan.
Göstermiyor.
Ben arıyorum, ben gittim. Bak ne dedi kadın? Tülay. Ben bir ay önce geldim oraya.
Hayır, göstermiyor.
Çocuklarını gösterdim. Bak ne dedi? Oğlunu sevdim dedi.
Geldi. Tamam, bak.
Ay.
İşte yalan bunlar Didem abla.
Çocuğuna
Bunlar yalan dolan.
oğluna. Ne olur onu bir susturun yani.
Tamam ama senin oğlun sana o kadar çok düşkünmüş ki çocuklarla hiç ilgilenmiyormuş, sadece seninle ilgileniyormuş.
Aynen öyle Didem abla.
Ha Eren,
Hiç de yalanım yoktur. Her şekilde delilim vardır. Şahitlerim de vardır. Almanya'dan kız arkadaşım da arayacak beni. O Allah razı olsun hep o sahip çıktı bana.
bir Aslı Hanım konuşsun.
Diyorum.
Duydum Aslı Hanım bir şey söylüyor. Bir söyle Aslı Hanımcığım, söyle canım, şimdi duyuyorum. Söyle. Ha.
Karım hastanede koydu da ben ölümden pençeleştim. Beni hastahanede koydu da ikisi kaçtı. Eren, Muhammed. Beni hastanede koydu da kaçtılar.
Sen niye aile sorumu anlatıyorsun orada?
Çünkü çok uyanık bir kadın.
Eltin mi?
Çok uyanıktır kendileri.
Hayır, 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 hayır.
Of! Kaynanamı dövdürttü.
Uyanık sen.
Yani oradaki gelini Tülay'ı daha mı çok seviyorsun?
Evet, onu daha çok seviyor çünkü tokat attırdı
Seni mi dövdü?
Beni mi dövdürdün?
kocasına.
He o.
Heh. Yalan, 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 iftira, yalan. O çok yalancı. O oraya çıktı. Oradan para koparsın diye. Babasından aylık alır. Annesi aylık alır. Yalan söylüyor.
Ben babamdan aylık alamam, nikahlıyım.
Yalan söylüyor efendim.
Nikahlı,
Vallahi
Didem abla.
nikahlı.
onu hiç konuşturmanın orada.
Aslı.
Hanımcığım,
Gerçekten
Efendim canım.
Tülay'ı niye bu kadar çok seviyorsun? Tülay'ı?
Hayır, hepsini seviyorum.
yalan.
Hayır, üçünü de seviyorum.
Ama o yanından hiç ayrılmaz.
Vallahi da billahi üçünü de seviyorum.
Aslı'yı da, pardon, Songül'ü de seviyor.
Benim torunlarım var, gelinlerimi de seviyorum.
Yok, beni hiç sevmiyor.
Ama
Ben gelinlerimi sevmemem gitmirem ki.
Benim hep yüzüme gülüyor. Güzel konuşur, ertesi gün engeller. Beni niye engelledin?
Hayır, yalan söylüyor.
Beni neden engelledin?
Yalan söylüyor.
Bekir abi yüzüme kapattı telefonu.
Didem Hanım, Didem Hanım konuşabilir miyim?
3 gün önce barışacağım dedim.
Bak gerçekten ben Songül'ün de
Tülay'cığım,
Engelledim, dur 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 dur.
Didem Hanım, Didem Hanım.
ya Tülay bir şey söyleyeceğim, konuşacağız Tülay.
Bak şimdi sizden tek ricam.
Ha, söyle.
Hayır, hayır. Bak annem kendini savunamıyor.
Ha.
Ben şöyle bir şey diyeyim. Ben Songül için de, annem için de, herkes için de doğru konuşacağıma yemin ettim, buraya geldim ben.
Yemin etmesinler.
Ya arkadaşlar.
Tamam mı?
Yemini katmasınlar ortaya.
Ben kimseyi küçük düşürmem. Benim de evladım var. Benim de çocuğum var. Benim oğlum var, kızım var.
Çocuğun var da bizi niye sahipsiz bıraktın o zaman iki çocukla? Niye araya giriyorsun?
Bak bir dakika Songül, bir dakika gülüm. Bak Songül mecbur, mecbur.
Çocukları ben size getirdim. Bir ay önce size getirdim mi?
Niye sahip olmadın? Ha?
Geldin,
Çocukları bir ay önce
Niye sahip olmadın?
geldin, geldin, geldin.
size getirdim mi?
Evet geldin, geldin, geldin Songül geldin.
He? Eren'e çocukları getirdim mi?
Geldin Songül geldin. Songül bir dakika ben anlatayım bak dinle.
Bir de gelmiş diyor ki orada
Bir dakika hanımlar, bir dakika ya. Tamam söyle.
Songül, Songül,
Söyle.
Senden fazla konuşmak istem, benden istiyor, dur.
Söyle Tülay. Ha.
Songül. Bir dakika dinlersen ben her şeyi net ve güzel açıklayacağım.
Ama Tülay'cığım bir şey söyleyeceğim.
Hadi. Bu iş sonunu getirmem için
Ya Tülay'cığım tatlım benim. Bak kayınvaliden diyor ki seninle konuşmak istemiyor.
efendim, efendim Didem Hanım.
Benle konuşmak istiyor diyor. Müsaade et benle konuşsun diyor.
Ha, dur benden istiyor, benden.
Dur he canım dur bak o bile anladı yani.
Benden konuşsun. Dur bakalım derdi ne?
Dur Tülay. Heh.
He?
Bak ben söyleyeyim o zaman. Bir dakika.
Senin derdin ne?
Bir dakika.
Derdin ne?
Ben söyleyeyim bir tanem diyor ki. Hayır ha bir saniye. Dün dedi ki sesini bir dakika.
altınlarımı niye aldınız? Bir saatte neden düğün bitti?
Altınlarımı. He, tamam peki buna yanıt versin.
Neden düğün bitti?
Bir saatte beni neden abimin evine yolladınız?
Neden düğün bitti? Paraları aldınız, altınları aldınız, gittiniz balayına.
Beni gelinliklerle neden benim abimin evine yolladınız?
İyi ettin. Evin mi var idi? Evin mi var idi ki even gidesen?
Ah, evim var mıydı diyor. Evim var mıydı diyor bana.
Senin kapın mı çaldım?
Tamam bir yanıt versin. Bir yanıt versin.
He, kapın mı çaldım senin? He, kaç defa geldim istedim seni.
Bir dakika.
Seni kaç defa geldim istedim.
Aslıcığım, Aslı Hanımcığım bir susarsan ben bir öğreneyim ne olur. Bir dakika sakin ol. Aslı Hanımcığım diyor ki ben diyor düğün olur olmaz düğünü de belediye yaptı zaten diyor.
Evet, karışmadılar hiçbiri.
Tamam beni gelinlikle diyor, beni gelinlikle eve
Ya Allah'ım ya.
Yalan.
gönderdi diyor. Neden?
Orhan Gazi Belediyesi de bağlansın yaptığına dair.
Tamam ya söylesin kayınvalide bir dakika. Söyle kayınvalide.
Ablasının evine mi gitti aldı gitti.
Gitti oğlan.
Ablasının evine mi gitti aldı gitti oğlan, bir yere mi aldı gitti haberim yok.
Haberi yok.
Abimin evine bıraktı beni.
Biz düğünden çık.
Takıları bunlar aldı ama üstümden.
Takılara niye aldınız?
Takılar kimin? Bacılarım taktı. Kimse takmadı. Bir tane ailesinden gelmedi. Bir tane, bir Müslüman yok idi onun tarafında.
Gelmedi çünkü kaçaktım Didem abla. Kaçmıştım, istemedi benim ailem onlara gitmemi.
Ne halaları var idi, ne yengeleri var idi. Ha, kimse gelmedi onlardan.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Aslı Hanımcığım. Sesi alsanız. Aslı Hanımcığım sen gelin olduğunda tamam mı?
Heh.
Sen sana takılan gelinlere takıları altınları tamam mı?
Heh.
Sonuçta onlar geline takılan şeylerdir. Ona aittir yani.
Hı.
Yasal olarak da geline aittir. Yani üzerindeki takıları almak ister kardeşin taksın ister sen takacaksın. Sen artık o takıları geline vermişsin. Almak biraz ayıp olmuş açıkçası.
Ev bile tutmadılar Didem abla.
Bir dakika hayır hayır. Ben o altın meselesinde ayıp olmuş yani. Aslı Hanımcığım.
Yedi de geldiler.
Ne anlamadım.
Bak, o takıları gittiler balayına, balayına gitti, yedi de geldiler.
Bir daha söyle. Ha yediler altınları. Ben sonra onlara verdim diyor. Yediler diyor.
Hayır, abimin evindeydim, abim bağlansın.
Hayır, hayır.
Gelinliklerle inşallah Orhan Gazi'deki evinin kameraları vardır, orada da görünür zaten.
Abinin de... Ha, inşallah görünür. Ha.
Altınları geri vermediler mi sana?
Vermediler.
Vermemiş.
Aldılar, eve geçtiler, yeni ev aldılar.
Altınlarından mı siz ona taktık bu evi?
Ha, altınlarla ev almışsınız Aslı Hanım.
Hayır, kaç tane altın taktılar ki?
O evi kayınpederim olacak insan evi 2017'sinde evi alırken bu
Sen girme Tülay. Sen girme Tülay. Tülay. O karışamaz.
Düğünü oluyorsa bunun takılarıyla mı ev alınmış?
O düğünle ilgisi yok onun.
Benim kayınvalidemin, benim
Ay Tülay'cığım. Tülay bir dakika.
Ya şu kadını sokmayın.
Bir dakika son gibi sus.
kayınpederim orada gitsin bankadaki kredi
Sen bir susar mısın önce?
Allah'ım ya Rabbim ya.
çektiğine dahil dekontları çıkar.
Bu kadar yalan dolan olmaz ya.
Ya Tülay'cığım çok özür dilerim.
1000 tane yalan attınız burada ya.
Bir beni dinler misin? Sen de beni dinle lütfen. Tülay'cığım kayınvalide Aslı Hanım kendisini çok da güzel ifade ediyor tatlım benim.
Evet.
Biraz bekle, senle de konuşacağım. Anladım Eren senin aşkın sevgilin.
Heh.
Çok seviyorsun bebeğin çocuk olarak anlamında. Ben öyle anladım yani.
Bravo Didem abla, çok güzel anlattın.
Ben çocuğu gibi. Ama ben çocuğu gibi algıladım. Anladım.
Gerçekten.
Çocuğun gibi sahip çıkıyorsun. Anladım. Anladım. Bir kenara koydu. Bir müsaade et de kayınvalideyle konuşayım Tülay ya.
Yok, o girer. O devreye girer. Her şeyde o vardır.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ama düğünlerde yoktur Eren'in düğününde. Çünkü benimle evleniyor ya.
Elticim, sevgili Elticim bir kayınvalideyle konuşayım. Aslı Hanımcığım daha bir dakika.
Makas alıyor ya. Aşkıymış ya. Şöyle bir şey var mı adalet?
Ama öyle yaparsın o da konuşmak ister. Makas mı alıyorsun Eren'den Tülay?
Evet alıyor, şöyle bir makas alıyor. Nasıl alıyordun Tülay? Eren'den makası. Şöyle mi? Nasıl?
Yanıt versin Tülay buna ya. Tülay bir yanıt ver. Makas mı alıyordun?
Tülay sana şey.
Tülay yanıt versin.
Efendim?
Tülay'a sataştı şimdi. Tülay Eren'e çocuğun gibi değil de.
Efendim,
Ne bileyim ben şimdi kaynın oluyor. Nasıl soru soracağımı da bilmiyorum.
Didem Hanım, Didem Hanım, Didem Hanım.
Ha? He canım.
Bu kadın benim kumam gibi ya.
Bak ben şöyle bir şey diyeyim.
Ama bir sus, bir sus dinle yani.
Bak Songül de sakinleşse, Songül de sakinleşse çok güzel bir şekilde ifade ederim.
Yani bir sakin.
Evet.
Çok iyi.
Ama düğüne karışmasın. Düğünde yoktu o. Ona o kadın cevap verecek.
Bak şöyle bir şey. Bak düğüne karışmıyorum. Zaten düğünde Düğünde benim çocuğum aynı günde aynı tarihte hastanedeydi.
Hı. Ah, aynı günde.
Kolunda serum vardı.
Ne hikmetse aynı günde hasta oluyor.
Bunlar düğünü bitirdikten sonra bak hayır 2 gün o düğünden 2 gün önce bak.
Ya sen kendin demedin mi ben gelmeyeceğim düğününüze diye.
Didem Hanım bak ben Songül'e kötü demiyorum. Kötü muamelesi de yapmıyorum. Ben buraya 20 senedir gelin geldim. Eren ben geldiğimde 13-14 yaşındaydı.
Ama yanağından makas alıyormuşsun.
Ben Eren'le hazır
Yani çocuğun gibi değil de ondan hoşlanıyormuşsun.
Eren'den pazara giderdim.
Bizde yok yani öyle bir şey. Benim de yengelerim var. Benim de var yani. Hiç abim görmedim. O da küçük geldi abim de hiç görmedim böyle makas alsın aşkım, hayatım bir tanem demedi yani.
ben ailemde şöyle bir şey gördüm.
Bir de karısının yanında demedi yani. Yeni evlendi. Daha bir günlük karısının yanında bunları demedi.
Ben Songül bir sussan, Songül sen bu yazın buraya geldin.
Artık aranda ne varsa bilmiyorum yani.
Bir yer bu yazın buraya geldin, çocukları uzak yollardan götürdüm. Ben önünü kestim, çocukları sevmeye çalıştım, çocukları uzaklaştırdım benden.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Doğru mu?
Şimdi bir şey, bir dakika tatlım benim Tülay'cığım. Mikrofon böyle çok gelip gidiyor ya, mikrofon gitti. Şimdi bir teknik olarak ben seni çok rahat duyamıyorum. Bir kayınvalideyle konuşayım, müsaade et. Sonra da sen bak bir dakika bir şey sormayacaksın.
Bir şey sorabilir miyim? Didem abla. Eren nerede?
Bir dakika ben onu da soracağım.
Gene kayıplarda.
Ama ben kayınvalidenin sesini duyabiliyor muyuz?
Hı hı. 3 yıldır
Bir dakika.
Eren kayıplarda değil.
kayıpta gibi.
Heh.
Eren burada.
Orada mı, yanında mı?
Nerede kayıplarda? Eren'e?
Bak al sen yeni karı ona. Sen yeni karı alsana, almışsın ya söyledim bana 3 gün önce.
Ha. Alacağım. Alacağım.
İşte böyle benim kayınvalidem. Böyle bir kadın. İki çocuğu yetim bırakan kadınsın sen.
Sen
Dilerim Allah'tan senin de başına gelsin.
tabii ya. Yetim değil. Onlar yetim değil, yetim değil.
Yetim değil, onlar bizim.
Ha.
Sen bize gönder çocuklarımızı.
Ha.
Ah, 3 yıldan sonra bize gönder.
Gönder onları, gönder.
Götürdüm. Ne dedi bana bu kadın Didem abla biliyor musun? Ben bakamam. Çocuğum konuşabilir mi kızım?
Şu küçük çocuklar konuşamaz. Konuşamaz.
Kızımın dediği, kızım da duydu, dedi ki bu.
Ha.
Al çocuklarını da buradan git defol.
Tabii. Öğrettin çocuklara. Bize karşı veremi. Yazıklar
Bir
Dediği kelime.
olsun sana.
dakika bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
Sana yedi.
Hanımcığım canım benim bir dakika sakin ol.
Hah, böyle.
Şunu söylüyor.
Bunlar yediği ekmeği söyleyen insanlar ya.
Onların boşanmasını sen istemişsin, üstüne üstlük Eren'e bir tane gelin adayı bulmuşsun daha boşanmadan.
Hayır yalan.
Hanife Bağlı'yı anlatır mısın Hanife Bağlı'yı?
Yalan. Yalan.
Bir dakika yanıt versin.
Kaç gün evinde?
Yalan. Şunu
Sen benim yuvamı yık.
ben kocamı tuturam sıkınca. Benim yuvam yıkılmaz.
Tabii o nuskaları sen yapıyorsan sen. Terbiyesiz seni.
Bak bana atıyor. Ben söylediğimi bana atıyor.
Heh, terbiyesiz.
Böyle işte bunlar
Heh,
Ben şu
rezil insan.
terbiyesiz. Ben ne anlarım
Aslı Hanımcığım bir dakika.
Hiç anlamaz.
nuskadan, ne anlarım şeyden.
Aslı Hanımcığım sen kızına oğluna kuma mı getirdin? Kuma mı getirdin?
Ha,
Sen o diyor Eren, sen getirmişsin.
kim tutacak?
Eren'e birini bulmuşsun.
Hanife Bağlı'yı eve getirmiş.
Ay,
Bir dakika.
Onu sorar mısın Didem abla?
Eren de Eren oraya gelecek belki. Eren oraya gelecek.
Gelsin.
Anne.
Gelsin gelsin isteriz yani.
Eren oraya gelecek.
Bak tehdit ediyor beni Didem abla.
Bakalım ne edecek.
Bunun o
Saygısız, terbiyesiz, saygısız.
hep tehdit ettiler beni bunlar. Pusu kurmak istedi bu kadın da en son gittiğimde.
Tabii.
Eve geldi.
Daha o gün geldin adam sana 200 lira para verdi.
Bir kere dişimi kırdı. Evraklarım yanımda Didem abla. Mahkemeliyiz bunun oğluyla.
Ha, ha, ha. Daha nasıl? Ha söyle bakayım söyle.
Bir şey soracağım. Bir dakika, bir dakika.
Milleti inandırırsan beni inan.
Bir tane Aslı Hanım.
Hamileyken Didem abla 7 aylık karnıma karnıma vurdu bunun oğlu, bu yaptırdı.
Bir dakika. Oo.
Gece de boğdurttu beni. Çocuğum da 9 aylıktı o zaman, yeni doğum, yeni ikinciye hamileydim. Aralarında fazla yoktu. O zaman beni boğazlatmaya kalk. Gitti mutfakta doldurdu oğlu, ne dediyse artık ben 3'te yatıyordum. Git dedi bunu bir şeyler yap, geldi oğlu üstüme. Üstüme beni boğmaya kalktı. Çocuğum daha 9 aylıktı. Bir de hamileydim.
Of. Doğru mu Aslı Hanım?
Şimdi yalanlar.
Onun sözlerine inanma lütfen. İnanma onun sözlerine. O çok yalan söylüyor.
Ama Didem abla, evraklarımın hepsi var.
Ha, sülalesi yalan söylüyor.
Darp raporlarımın hepsi var.
Var mı darp raporları?
Var, darp raporlarımın hepsi var.
Yalan. Her numaradan ben ararım. Her numaradan ben ararım.
Ne istiyor?
Yok kutuya gideceğim, yok evleneceğim, yok bilmem ne edeceğim. Kız dedim git, git kocaya.
Hep yalan. Didem abla, ben öyle desem
Ben engellirim, o ben arıyor, ben engellirim, o
çabalar mıyım? İki çocuğu gösterir miyim?
Barışmak mı istedi bu kadar şeye rağmen?
ben.
İstedim.
Neden?
Çünkü neden? Ben babasız büyüdüm Didem abla.